Hazreti Yasuo vs Bakir Kertenkele, kimin arabası konteynerin üstünde daha çok gidebilir? İlk aracımız Hazreti Yasuo'nun aracı Peugeot rcz. Bakalım ne kadar gidebilecek? 20'yi geçtik, 25'i geçtik, 30'u geçtik, 35'i geçtik. 40'ı bir konteynerla geçtik, düştük. Evet, sıradaki aracımız Bakir Kertenkele'nin aracı Skoda. Bakalım buna kadar geçebilecek. Şu anda 25'i geçtik, 30'u geçtik, 35'i geçtik. Bu da 40'ı 3 konteynerla geçti. Bence Bakir Kertenkele'nin aracı aldı. Hani ilk yoldan çıkıp sektikleri yere bakarsak Hazreti Yasuo'nun aracı aldı. Ama gittikleri yere bakarsak Bakir Kertenkele'nin aracı aldı. Siz yorumlarda yine karar verirsiniz kimin aldığını. Bakir Kertenkele vs Hazreti Yasuo. Kimin arabası daha çok konteynerin üstünden atlar? İlk aracımız Bakir Kertenkele'nin aracı Skoda. Kaç tane konteynerin üstünden atlayabilir? Bitişe yaklaştık ama bitiremedik. Şöyle bir bakalım bitirmemize kaç tane konteyner kalmış. Aha, tam burada düştük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane konteyner kalmış bitirmemize. Evet, sıradaki aracımız Hazreti Yasuo'nun aracı Peugeot rcz. Bakalım buna kadar atlayabilecek. Bakir Kertenkele'nin aracını geçecek mi? Hafif bir araca benziyor ama bu daha mı iyi geldi gibi, sanki hemen hemen aynı gibi mi? Bu da patladı. Evet. Sonu harbiden Hazreti Yasuo'nun aracı gibi oldu, yanıyor araç. Şimdi bakalım. Şurada 12 yazıyor. Acaba bu gerçekten sayıları belirtiyor mu? Yok, hepsinde 12 yazıyormuş, <laughs> tamam. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane falan var ya. Bununki daha çok gibi. Şu açıdan baksak şuradaydık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Hazreti Yasuo'nun aracı 13, Bakir Kertenkele'ninki 11'di. Bakir Kertenkele aldı burada yani. Bakir Kertenkele vs Hazreti Yasuo. Kimin arabası bozuk yolda daha çok gider? İlk aracımız Bakir Kertenkele'nin aracı Skoda. Bakalım ne kadar gidebilecek. Şu an mavilerde düştük. Pek fazla gelemedik. Tam 8'in üstüne düştük. Evet, sıradaki aracımız Hazreti Yasuo'nun aracı Peugeot rcz. Bakalım buna kadar gidebilecek. Bu da mavilerde elendi. Sayı olarak 8'in önüne düştü ama 7'ye düştü. Zaten Bakir Kertenkele'nin aracını da görüyorsunuz. Farkı görüyorsunuz. Burada da Bakir Kertenkele aldı. Bakir Kertenkele vs Hazreti Yasuo. Kimin arabası daha çok helikopterin üstünden atlar? İlk aracımız Bakir Kertenkele'nin aracı Skoda. Kaç tane helikopterin üstünden atlayabilecek?
Şu anda atladık. Bitirmesine 2 helikopter kala düştü. Bu arada buraya da uçak park etmeye çalışıyor. Görmüyor musun helikopterleri? Daha neyi park etmeye çalışıyorsun sen? Pervaneni durdur bari. Evet, sıradaki aracımız Hazreti Yasuo'nun aracı Peugeot rcz. Bakalım buna kadar atlayabilecek. Bakir Kertenkele'nin aracını geçebilecek mi? Şu uçağı da mı saysak? Bak bunu da üstünden atlıyoruz mantıken. <laughs> Şu an bak bunu da üstünden atladık. Bu bitirmesine kaç uçak varken elendi? Şöyle hemen bakalım. Dur, 1, 2, 3, 4, 5, 6 uçak varken elendi. Bakir Kertenkele kazandı, yani aldı. Hazreti Yasuo vs Bakir Kertenkele. Kimin arabası daha çok botun, geminin üstünden atlar? İlk aracımız Hazreti Yasuo'nun aracı Peugeot rcz. Bakalım kaç tane gemiden atlar? Sonuncuya kadar geldi. Tam da şeye çakıldık. Evet, sıradaki aracımız Bakir Kertenkele'nin aracı Skoda. Bakalım bu kaç tanesinin üstünden atlayabilecek. Bu bitirir mi? Bu da az kalsın bitirecekti. Ama sonuç olarak Hazreti Yasuo'nun aracını geçti. Tabi eğer bitirselerdi burada devamı da vardı. Bakalım devamında kaç tanesinden atlayabilecek. Oy, ne oldu lan aracı öyle? Burada kaç tane atlar? Şöyle hemen yukarı doğru çıkalım. 3 tane bot, 2 tane gemi geçmiş. Bir de Hazreti Yasuo'nun Peugeot RCZ'sini deneyelim. Bakalım bu kaç tane geçer. Bu da biraz zorlasa kaptanın yanına gidecekti. Bu da bir tane geçmiş gemi. Bakir Kertenkele vs Hazreti Yasuo. Kimin arabası daha çok engelden geçer? İlk aracımız Bakir Kertenkele'nin aracı Skoda. Şu an 2'yi geçtik. 3'ü geçtik. 4'ü geçtik. 5'i geçtik. 6'yı <laughs> geçtik. Uçarak 7'ye geldik. Şöyle dönelim. 8'e doğru gidelim. Bakalım 8'i geçebilir miyiz? Vallahi geçtik. Zor da olsa geçtik. 9'a da tırmandık. 10. 10'da tırmanamadık. Arafta kaldık. Yarımız <laughs> 9'da, yarımız 10'da kaldı. Evet, sıradaki aracımız Hazreti Yasuo'nun aracı Peugeot rcz. Bakalım bu kaç tane geçebilecek? 1, 2, 3, 4, 5. Ters döndük. Kaplumbağa gibi olduk vallahi. 6'yı geçer miyiz?
Bir tırmandık, bir şekil yaptık. 7 yok. 7'ye kadar gelebildik. Burada da Bakir Kertenkele aldı yani. Hazreti Yasuo vs Bakir Kertenkele, kimin arabası daha uzağa atlar? İlk aracımız Hazreti Yasuo'nun aracı Peugeot rcz. Bakalım ne kadar atlayabilecek. Şu anda atladık. 3'e kadar geldi. Evet, sıradaki aracımız Bakir Kertenkele'nin aracı Skoda. Bakalım buna kadar atlayacak. Şu anda atladık. Bu da 3'e doğru gidiyor. 4'ü görür mü? Tam sınıra düştü 4'ün. Bakir Kertenkele vs Hazreti Yasuo. Kimin arabası daha çok sudan geçer? İlk aracımız Bakir Kertenkele'nin aracı Skoda. Şu anda 2'ye geldik. 2 dediğim 20 bu arada. Bunu da geçtik. 30'a geldik. Bakalım bunu geçer mi? Bunu da geçti. Bunu da geçti. Gayet iyi ilerliyoruz şu anda. Bu yokuşu tırmanır mı? Asıl soru o. Bir an duracak sandım ama tekrardan bir gaza geldi, tırmandı. Şu an can çekişiyor. 45'e geldik. Bakalım bunu geçer mi? Bunu da geçerse helal olsun. Çok zor. Geçemedi, evet. Ama yine de iyi geldi. Evet, sıradaki aracımız Hazreti Yasuo'nun aracı Peugeot rcz. Bakalım bu kaç tane geçebilecek. Şu anda 20'ye geldik. Geçer mi bunu? Geçer. 30'a geldik. Bunu geçer mi? Yokuşta zorlanıyor. Acaba bunu geçerse önümüzdeki yokuşta ne yapacak? Burada bile bu kadar zorlandıysa. Ama bence ona gerek kalmadı. Çünkü burada elendi zaten. Burada da Bakir Kertenkele aldı. Hazreti Yasuo vs Bakir Kertenkele. Kimin arabası daha çok tırmanır? İlk aracımız Hazreti Yasuo'nun aracı. Bakalım nereye kadar tırmanabilecek? 4. 4'te 5 arası bir yere tırmandı. Evet, sıradaki aracımız Bakir Kertenkele'nin aracı. Bakalım buna kadar tırmanabilecek. Şu anda 4, 5. Hep ucu ucuna Bakir Kertenkele kazanıyor. Ucu ucuna yani.